Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için barış Arduç'tan en güzel ve en azı sizler için hazırladık. Barış Artuç benim için üzülme bugünün sarılgısı. Kiralık aşk gibi dizilerde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Karışma Ordu'nun yepyeni paylaşımlarını hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederiz.